Umut kavramı hikayenin önemli bir temasını oluşturur. İnsanların yaşadığı korku, kayıplar ve sürekli tehlike ortamında umut, karakterlerin ayakta kalmasını sağlayan önemli bir motivasyon kaynağıdır. Negan ve Rick arasındaki karavan sahnesi de umudun kırılma noktalarından birini temsil eder. Bu sahnede Negan, Rick'i karavana alır ve onun üzerinde psikolojik bir oyun oynar. Şimdi bunu biraz yakından inceleyelim. Negan, Rick'e sakince yaklaşır. Rick'in göz bebekleri büyür ve ağzından nefes alıp vermeye başlar. Yani karakterimiz kısa süreli bir donma tepkisi yaşar. Bu bir stres tepkisidir. Birçok canlı tehlikeli bir durumda kaldıklarında savaş veya kaç olarak bilinen bu tepkiyi verir. Rick bu noktada savaşma ya da kaçma şansı olmadığını hisseder. Bu nedenle bedeni donma tepkisiyle cevap verir. Burada oldukça ilginç bir detay var. Rick'in Negan'a "Seni öldüreceğim" demesi bu çaresizlik içinde bir umut kırıntısıdır ve sahte bir güvendir. Çünkü bu sözlerinin hemen ardından Lucille'a bakıp olası tepkiye karşı hızlıca çevresini kontrol eder. Bu yaşadığı stresin ve korkunun bir sonucudur. Negan da Rick'in bu kendine olan güveninden çekinir ve göz temasına ara verip Simon'la bakışır. Bu bakışma ekibiyle bir tür yakınlaşma kurmaktır ve temel hedefi stresini hafifletmektir. Ve uzun bakışma sonrası Negan, Rick'in sözlerinde ve beden dilinde tehdit sezdiği için ilginç bir yöntem kullanır ve Rick'i karavana doğru sürüklemeye başlar.
Be right back. Maybe Rick will be with me. And if not, well, we can just turn these people inside out, won't we? I mean, the ones that are left.
Negan, Rick'in tam önüne baltayı bırakıp sürücü koltuğuna oturur ve bir süre Rick'i izler. Ardından ilginç bir şekilde baltayı hızlıca kapıp saldırmasının en iyi seçenek olduğunu söyleyerek Rick'i manipüle eder. Rick baltayı aldığı zaman Negan daha erken davranıp silahını doğrultur ve Rick'i dövmeye başlar. Ardından tekrar baltayı Rick'in tam önüne aynı şekilde bırakıp karavanı sürmeye başlar ve Rick'in düşünme biçimi büyük ölçüde değişir. Artık Negan'ı öldürme fırsatı yakalarsa bunu iki defa düşünmesi gerekecek. Negan'ın her zaman kendisinden bir adım önde olduğunu varsayacak. Bu yüzden Rick Negan'ı öldürmeyi denemeyecek. Negan, Rick'ten emin olmak için baltayı birkaç defa daha aynı yere bırakır. Ama Rick'in artık bunu denemediğini görürüz. Aslında Negan, Rick'i bir tür eğitimden geçirerek ona belirli davranışlar sergilediğinde, örneğin direndiğinde veya tehdit ettiğinde hangi sonuçlarla karşılaşacağını gösterir. Rick, Negan'ın şiddeti ve baskısı altında öğrenir ki direnmek ya da karşı çıkmak çok daha kötü sonuçlara yol açacaktır. Negan'ın Alexandria'ya gelişi ise karavanda başlatılan koşullanma sürecinin devamıdır. Bu iki olay arasındaki bağlantı Negan'ın Rick üzerindeki psikolojik baskı ve kontrolünü ne derece güçlendirdiğini bize gösterir. Mesela Alexandria'ya girer girmez Negan'ın Rick'e Lucille'ı vermesi oldukça ilginçtir. Lucille, Negan'ın mutlak otoritesini ve gücünün bir sembol olarak kabul edilir.
Negan, Rick'e Lucille'ı vererek onun silaha ulaşmış olmasına rağmen artık Negan'a zarar verecek iradeye ya da cesarete sahip olmadığını kanıtlar. Hatta Rick dışında herkes direnişe sıcak bakarken, ki buna Eugene de dahil, Rick ise direnişin anlamsız olduğunu ve olumlu bir sonuç alamayacaklarını söyleyerek bütün silahların teslim edilmesinde ısrarcı olur. Kısacası Negan'ın Rick'e uyguladığı şiddet ve baskı Rick'in zihninde güçlü bir negatif pekiştirme yaratır. Negatif pekiştirme, istenmeyen bir davranış sergilendiğinde acı verici veya olumsuz sonuçlar doğuran bir durumu ifade eder. Rick, Negan'a karşı her direndiğinde ya da tehdit ettiğinde arkadaşlarının öldüğüne, kendisinin tehdit edildiğine ve grubu üzerinde mutlak bir baskı kurulduğuna şahit olur. Bu, Rick'in zihninde bir koşullanma yaratarak saldırı veya direnişin daha fazla acıya yol açacağını öğrenmesine neden oldu. Rick'in ne derece kontrol altında olduğunu anlamamız için bu sahneyi inceleyelim. Negan bu psikolojik baskı ve manipülasyon yöntemini sadece Rick üzerinde kullanmaz. Aynı yöntemleri Daryl üzerinde de uygular. Örneğin Negan, Daryl'ı dar bir hücreye kapatır. Ki bu hücre oldukça klostrofobik bir alandır. Burada fiziksel hareketleri oldukça sınırlanır ve çeşitli görsellerle içsel hesaplaşma yaşaması sağlanır. Burada ilginç olan şey ise hücrede çalınan şarkıdır. Şarkının enerjik ve neşeli tınıları Daryl'ın içinde bulunduğu zor koşullarla tam bir tezat oluşturur ve uyku yoksunluğuna da sebep olur. Kısacası tekrarlanan bu şarkıyla Daryl zihinsel olarak yıpranır. Duygu dengesi bozulur. Ayrıca Negan'ın Rick'e uyguladığı balta testine benzer olarak Daryl'a da kaçma testi uygulanır. Negan, Daryl'a kaçma fırsatı vererek ona sahte bir umut sunar. Ancak bu tamamen bir tuzaktı ve Negan Daryl'ı yakalayarak onun özgürlüğünün sadece bir illüzyon olduğunu gösterir. Bu da Daryl'ın zihninde Negan'ın kontrolünün ne derece güçlü, kaçmanın imkansız olduğunu pekiştirir. Ama yine de Daryl tüm bu fiziksel ve zihinsel işkenceye rağmen büyük bir direnç gösterip hücresinden kaçmayı başarır. Rick'in durumuysa biraz farklıdır. Spencer ve hemen ardından Olivia'nın ölümü sonrası Rick'te direniş düşüncesi başlar. Burada ilginç bir detay var. Negan, Rosita'yı cezalandırmak yerine gruptan herhangi birinin öldürülmesini emreder ve Arat Olivia'yı öldürür. Bu yöntem aklımıza Roma İmparatorluğu'nda kullanılan bir ceza yöntemini hatırlatır. Bu Decimation'dır. Decimation, disiplin sorunları yaşayan bir birlikten 10 askerden birini rastgele seçip infaz edilmesi şeklinde uygulanırdı. Bu yöntem kalan askerler üzerinde bir korku ve disiplin sağlama aracı olarak kullanılırdı. Negan'ın uyguladığı yöntem de Decimation'la birçok yönden benzerlik gösterir. Çünkü her iki yöntemde de rastgele biri seçilir ve ona şiddet uygulanıp kolektif korku yaratmak üzerine kurulmuş bir kontrol mekanizması vardır. Negan'ın gruptan rastgele birini seçmesi grubun tamamını korku altında tutar. Herkesin potansiyel bir kurban olabileceğini bilmesi grup üzerindeki kontrolü güçlendirir. İsyanları önler. Hatta bu rastgeleliğin bir diğer örneği de Glenn olabilir.